Biraz sabredeceğiz. Ondan sonra e bu şeriatın tilke hududullah felâ ta'tedu. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Kullarım benim, bunlar benim hududum, sınırımdır. Benim sınırımı aşmayın. Sınırın arkası cehennem vadisi. Aşağıda cehennem bekliyor. O sınıra insan hiç yaklaşır mı? Biliyorsun ki orası ateş. Bak şimdi biz üçüncü kattayız. Karşıda aşağısı uçurum. İnsan şu pencerenin dibine gidebilir mi? Dikkat eder değil mi kendisine? Bacağın kırılır, kafa üstü düşersin, ölürsün. Onun için <laughs> yani üç günlük dünyada bile insan tehlikeye atlamak istemiyor. Tehlikeden ona göre kendini muhafaza ediyor. Ama ebedi bir ahiret için hiç umurunda bile olmayabiliyor. Söylesen de anlamıyor. Bu hep de sıkıntı. Allah'ım cümlesine hayırlı ıslah etsin. Cümlesine Allah'ım hayırlı hidayetler ihsan eylesin. Şu dünyadayken bunu anlamayı nasip etsin. Bakın kabristanlıkta en azılı kafirler bile senden benden daha Müslüman. Neden? E gördü. Rabbena, ahirna ila ecelin karib diyorlar şimdi.
Rabbena ahirna ila ecelin.
Boyun bükmüşler, el pençe olmuşlar.
Boyun bükmüşler, el pençe olmuşlar.
Ya Rabbi ne olur biraz, tehir et.
Ya Rabbi biraz, biraz tehir et. İla ecelin, az bir zaman ver bize ya Rabbi.
İla ecelin, az bir zaman ver bize ya Rabbi.
Ne olacak oğlum?
Ne olacak oğlum? Necub davetike.
Necub davetike. Namazlara söz veriyoruz ya Rabbi.
Namazlara söz veriyoruz ya Rabbi, başlayacağız. Ve nettebi'ur rusul. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünneti. Ya o sünnet zamanı değil. Bugün iman kurtarma zamanı. Bunlar hep dışarıdaki insanların lafları bunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleriyle imanı kurtarmak daha kolay olmaz mı? Yani düşünün, çölün ortasında bir bir meşale yanıyor. Bu meşale sönmemesi lazım. Bir ateş yanıyor. Bu ateş senin imanındır. İman nuru. Bunun çöl kumları fırtınası çok meşhurdur. Onun için ne yaparsın? Bir pirketle etrafını kapatırsın. E ateş yine hala dışarıda. Bir pirket daha, e ateşin ucu gözüküyor. Bir pirket daha yaparsın, ateşi mukavemet altına alırsın. Ama yine yeterli değil. Yukarıdan gelen su rüzgar ansızın bastırabilir içeri doğru. Gene söndürür. En son çatı yapıyorsun. İşte o birinci döşediğimiz pirketler farzlar. İkincisi vacipler. Üçüncüsü sünnetler. Dördüncüsü ise çatı ise edep. Edep her şeyi örtüyor. Onun için İslamiyet dört şeyden ibaret. Farzı da bırakamayız. Vacibi de bırakamayız. Sünnet seniyeleri hiç bırakamayız. Edebi men la edebe la imane leh buyurur kitaplarda. Yani ağır bir ibare biliyorum ama yani edebi olmayan bir insanın imanı yoktur. Bu ne demek? Edebi terk eden bir insan eninde sonunda Mevla onu sünnetleri terk etmekle ceza, cezalandırır. Edep nedir mesela? Kıbleye ayak uzatılır mı? Uzatılmaz. Mevla her daim görüyor Celle Celaluhu. Onun için edep. Edep terk oldu mu ondan sonra sünnetlerle Mevla cezalandırıyor. Ya bu kadar da büyütmeyin. Sünnet değil mi? Diyemeye başlıyorlar. E bir hanıma sormak lazım. Ya sigara içerken hanıma sor, hanım razı olmuyor senden. Ama sakal meselesi gelince veya da bir sünneti ihya etmeye gelince e, hanımın da hakkı yok mu hoca efendi? Hemen sesler yükseliyor. E, sigara da istemiyor kadın, bak rahatsız oluyor. Niye kadını dinlemiyorsun? Canım istemiyor demiyor da hanım istemiyor diyor, bahane diyor. Bizim Mahmud Efendi Hazretlerimiz karşımızda şu anda, evi burada.
Bir gün Medine-i Münevvere'de e, ziyaret, hatmi şerif sohbetler bitti. Tabi e, Türkiye'den gelen misafirler var. Medine'de Türkler var. Efendi Hazretleri sıra sıra müsafaha ediyorlar. O İstanbul'dan gelen umrecilerden birisi bir hacı abi, altmış yaşlarında bir abimiz işte. Hanımı da bizim ihvanımız, arka tarafta kadınlar var en arkada. Efendi Hazretleri burada da mikrofon takılı aynı böyle yakamızda olduğu gibi. Tabi Efendi Hazretleri onu yakaladı. Ya şu sakalı Resulullah'ın dizinin dibine kadar geldik. Bu sakalı artık kesme. Bak yaş da geçiyor şimdi. Gel burada söz ver Resulullah'ın sakalını, sünneti seni. En büyük sünneti bu. Bak kabre girince sarıkla, cübbeyle, şalvarla girmiyorsun ki. Bütün sünnetleri üzerine çıkartıyorlar. Ama tek sünnet olarak şeriattan usulü ne olarak, alamet olarak tek sakalla gidiyorsun kabre. Resulullah'a öyle gideceğiz. Mevla'nın huzuruna öyle gideceğiz. Celle Celaluhu. Şimdi hal böyle olunca Efendi Hazretleri sakalını kesme dedi. Resulullah'ın dizinin dibindeyiz bakın. Onun hatırına kesme dedi. Sonra baktı kurtaramayacağını anlayınca adam kulağına eğildi Efendi Hazretlerimizin ama kulağına eğilirken mikrofona eğildiğinden haberi yok. Efendi Hazretleri çok bırakmak istiyorum ama hanım izin vermiyor dedi. Hanım müsaade etmiyor deyince mikrofonda da ses gitti arkaya. Hanımı kalktı ayağa, yalan söylüyor Efendi Hazretleri. Ben dedi ha müsaade ediyor bıraksın şimdi dedi. Öyle deyince tabii adam Efendi Hazretleri onu mahcup etmedi. Bak dedi hanım müsaade etti. Hadi kesme bir daha dedi. Tamam Efendi Hazretleri. O da kaçamayacağı anlayınca ya bazen zorla hayır hayırdır. Sonradan çok memnun oldu ama. Ben dedi herkes için söylemiyorum, Allah'a sığınırım. Allah cümlemizi muhafaza etsin diyelim hep beraber. Ama sakalım yokken kahveye rahat rahat giriyordum dedi. Sakalım yokken her ortama giriyordum. Kadın varmış, düğünmüş, dernekmiş, kadın erkek karışık oynuyorlarmış. Nasılsa ben kendini bir de delikanlı hissediyor öyle. Sonra her ortama giriyordum dedi. Ama sakal bu sünnet seni üzerime gelince vallahi utandım hocam dedi. Kahveye girmeye utandım dedi. Öyle kadın erkek karışık çalgılı düğünlere girmeye utandım. Niye hacı abi senin ne işin var? Sen de mi geldin buraya diyecekler. Halbuki sakal olsa da olmasa da herkese böyle ortama girmek haramdır yani. Senin ne işin var orada? Bakın ne buyuruyor? Sakın namahreme bakma. O kadınlar toplanmış bir. Hadi onlar cahil, bilmiyorlar. Ya da bilip de nefisten uyuyorlar. Sen Müslümansın, sen yapma. Namahreme bakma, göz atma. Gözün ucuyla bile çaktırmadan gizli gizli hanımın yanındayken saklı saklı falan. Öyle bu gözün ucuyla bile bakma. Budur redde sebep gafletle yatma. Yani senin Allah'ın rızasından, cennet aladan ve İslam adına yapman gereken işlerden ahirete gidiyoruz. Saniyesini bilmiyoruz. Bu gece belki deprem olur, bilmiyoruz. Sabah hangimizin cenazesi kalkar, ne olacağımızı bilmiyoruz. Onun için bakın İslam'dan reddolunmaya, haramlara baka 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 İslam yani maneviyattan, Mevla'nın huzurundan reddolunmaya insan sebep. Namaz bakılamıyor. Haramlarla iştigal eden bir insan namaz nasip olmuyor ona. Haramlar, haramlara içi, içi dışı olan bir insanlara Türkiye bak yüzde beş şu anda namaz kılıyor.
Niye? Hep haramlardan işte bunlar. İnsan Mevla'nın kalbine gelecek manevi huzurdan insan reddolunuyor, kovuluyor insan. O açıdan gafletle yattın mı e, ne iman, ne İslam, ne dert hiç yok. Dahi münkirleri esrara katma. Yani İslam'dan bir dem vurmaya başlayınca, bir şeyler anlatayım, söyleyeyim deyince eğer inkarcılar etrafında varsa bunlardan yani kendi sırlarına, İslam'ın ince noktalarına bunu katmama gayret et. Dahi müminler buhtanla satma. Yani senin Müslüman kardeşlerin yarın cenazenin başına gelecek. En sağlam alimleri, hoca efendiler istiyorsun yanında değil mi? O açıdan bak, onun için müminler hiçbir zaman satma. Mümin kardeş insan satılmaz. Onun için bu noktada Allah'a yalvaralım. Mevla bizi İslam'dan koruyanlarla razı olduğu İslam'dan Allah'ım ayırmasın. Dahi münkirler esrara katma, dahi müminler buhtanla satma, iftira ile müminleri satma. Edeptir yolu asarka gidelim. Yani işte bak döndü dolaştı edebe geldi. Yani İslamiyet edepten ibarettir. Allah'ım bu noktada bizleri muvaffak eylesin diyelim inşallah.